Herkese merhaba. Bu videoda Samsung Cloud yedeklemesini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için ayarları açıyoruz. İlk sıradaki Samsung hesabı seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfayı yukarı kaydırıyoruz ve Samsung Cloud seçeneğini seçiyoruz. Bu kısımda eşitlenmesi açık uygulamaları görüyoruz. Uygulamaların yanındaki ayarı kapatarak eşitlemeleri kapatabilirsiniz. Samsung Cloud yedeklemesini kapatmak için ekranı yukarı kaydırıyoruz ve veri yedekle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda tüm yedeklemelerin yanındaki ayarı kapalı hale getiriyoruz. Bu şekilde Samsung Cloud yedeklemesini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.